Taksici esnafıyla bir araya geldi, ısrarla İngilizce öğrenmeleri tavsiyesinde bulundu. Erdoğan, turiste one minute dersen gelmez, welcome diyeceksin, gelecek dedi. Yalnız müşteriye one minute dersen gelmez. Müşteriye welcome diyeceksin, gelecek. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da taksicilerle bir araya geldi. Ben her, her halinizle seviyorum. <laughs> İstanbul'a gelen turist sayısının 10 milyona ulaştığını söyleyen Başbakan Erdoğan, taksicilere İngilizce öğrenin tavsiyesinde bulundu. Bundan sonra zaten herhalde yeni bir dönem başlayacak. Ya, ya kardeşim, yabancı dil kurslarını yaygınlaştırmanız lazım. Şükür kardeşlerim. İngilizce konuşmasınlar. Öyle mi? Yaparsınız mı? Yani bunu artıracaksınız. Yaygınlaştıracaksınız. Şakır şakır İngilizceyi konuşacaksınız. Başbakan şakır şakır İngilizce konuşun dedi. Yalnız müşteriye var mı gelmez. <laughs> Üzerine merhaba mı Başbakan Erdoğan konuşmasında CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştirdi. İstanbul'da belediye başkan adayı olur ama kağıthaneye kağıt tepede. Bunlar İstanbul'da taksici olsalar müşteri Başbakan konuşmasını bitirdikten sonra 34 RTE 54 plakalı 1946 model aracın direksiyonuna geçti. Ayrılırken de taksicilerle hatıra fotoğrafı çektirdi.